Evet arkadaşlar, selam. Ee, bugünkü videomuzda sizlere e, Unifi Control Manager'da log sorununa değineceğiz. Raspberry Pi, e, Stick P C ve sunucularda yer kaplama sorununa neden olan logların disable edilmesini göstereceğiz sizlere. Burada yapmanız gereken işlem öncelikle e, bilgisayarınıza PuTTY kuracaksınız arkadaşlar. Ve e, PuTTY'ye UniFi Management Console'un bağlı olduğu cihazın, yani Raspberry Pi'nizin, Stick P C'nizin ya da sunucunuzun I P adresini gireceksiniz. Benimki test olarak verdim ben. Ben bir yüz otuz biri verdim. I P'den gideceğiz arkadaşlar. Raspberry Pi'de kullandığınız root user'ı giriyorsunuz. Önce kullanıcı adını giriyorsunuz. Arkasından da admin şifresini giriyorsunuz. Evet, şimdi şu an cihazımızın içerisindeyiz. Burada ilk yazacağınız komut arkadaşlar sudo boşluk systemctl boşluk stop boşluk MongoDB. Evet, şimdi ilk komutumuzu yazdık arkadaşlar. Şimdi geliyoruz ikinci komutumuza. Tabii şöyle bir durum da var arkadaşlar. Ben daha önceden bu komutları çalıştırdığım için, e, ben bu komut satırını girdiğimde, yani şu an ikinci komut satırını, disable komut satırını girdiğimde bende hata verecektir. Ama sizde hata vermeyecektir bu. Sudo boşluk. Yukarıdakinin aynısını yazacağız arkadaşlar. Bir dakika. Tabii fazla gittik. Evet. Sudo boşluk systemctl boşluk disable boşluk MongoDB yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şu an zaten komutumuzu disable etti. Hata vermedi. Şimdi burada en son yapmanız gereken işlem arkadaşlar da sudo boşluk reboot diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada evet arkadaşlar, Windows R yapıp C M D komut satırını çalıştırıyorsunuz. Reboot ettiğini anlayabilmeniz için ping boşluk sunucunuzun I P adresini yazıyorsunuz. Ve geliyorsunuz.
Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da geliyorsunuz. Şu an ping atıyor. Eğer eksi T yazarsanız cihazımızı restart etti zaten arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi cihazımız geldi. Gayet de iyi şekilde ping atıyor. Değerlerimiz normal. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra Unifi Control Manager'da e, size log basmayacak. Eğer ki siz bu işlemi yaptığımız, şu anki yaptığımız işlemi e, diski dolmuş bir makinede yaparsanız database durduracaktır, log basmayacaktır ama konsol size gene log atacak. O da neyin logunu atacak? Diskinde yer yok diyecek. Dolayısıyla bu işlemi yapmadan önce e, makinede daha önce de bulunan Unifi Controller'ınızın, yani sunucunuz, Raspberry Pi'niz veya Stick P C'nizde bulunan log dosyalarını silip bu işlemi yapmanızı tavsiye ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler dileriz.